Huaqiangbei'deyiz. Huaqiangbei dünyanın teknoloji ticaret merkezi.
就就这样，好吧，你看，你看国外有一种。
Hocam. Buradan arkadaşlar ürünler çıkıyor ve burada showroomlar var. Bu gördüğünüz büyük alanda bir sürü showroom var. Peki burada sadece teknoloji mi satılıyor? Hayır, burada saatler var, kozmetik ürünleri var, kumaşlar, ıvır zıvır çarşıları vesaireler de var ama temel olarak buranın yaptığı şey elektronik. Yani sizin Türkiye'de kullandığınız Teknosa'da, MediaMarkt'ta vesaire işte BİM'de, A yüz bir'de, orada burada bulduğunuz kaliteli veya kalitesiz, sizin isteklerinize göre burada fabrikalar üretiyorlar ve daha sonra buradan bütün dünyaya yayılıyor.
Will I cry? Will I leave behind broken and crumbled signs
哦，这种的是不是？
对。
这种贵哦。
to you?
Biliyorsunuz ki Çin deyince, teknoloji deyince akla hemen çakma ürünler gelebiliyor ama çakma ürünler yok sadece burada. Bak nasıl? Burada fabrika ile iletişime geçen işte alıcılar, müşteriler kendi istedikleri kalitede bir ürün alabiliyorlar. Sen eğer buradaki fabrikaya dandik mal ürettir dersen o sana dandik mal üretir. Senin istediğin kalitede mal üretir sadece. O yüzden buraya eğer ki Türkiye'deki ya da dünyanın herhangi bir yerindeki insanlar bana şu kalitede şu ürünü üret dediği zaman işte size o güzel ürünü, o kaliteli ürünü üretebiliyorlar. Dolayısıyla zamanında herkes burada çakma ürün ürettirmiş, yani kalitesiz ürün ürettirmiş çünkü ucuza üretildiği için. Ondan dolayı işte e, dünya genelinde bir Made in China e, olmuş ve onu insanlar da bundan e, korktukları için, bunu engellemek için bu algıyı Made in P R C yapmışlar yani. Bakın burada da bir sürü ıvır zıvır var ya. Allah'ım o kadar böyle çok şey var ki hepsini alasım geliyor ya. Bütün teknolojik böyle ıvır zıvır küçük büyük bir sürü ürün var. Işıklar böyle, araba tutacakları, telefon ürünleri, kamera ekipmanları vesaire vesaire işte bir sürü şey var ya. Ha, çok güzel vallahi burası. Bakın mesela burada şarj aletleri. Baksana şarj aletinin tıpasından kablosuna kadar bir sürü burada fabrikada üretilmiş ucuz ve kaliteli ürünler ya da kalitesiz artık sizin isteğinize göre burada bulunuyor. Burası bir kablocu. Şuraya bakın, bir sürü eşya var. 这是苹果的还是？
苹果的防水。
啊，
I've been calling on my ghosts.
你好，这这个做的是
手写笔、电容笔，
啊，是在手机上用是吧？
对，就是手机上写的。
这怎么怎么用呢？哇塞，还有这种！
嗯，就这样点，然后可以点键盘。
哇，嗯，那这个能不能画画画呀什么的，在iPad 上？
可以啊，可以画，对，
可以。那这一个多少钱？
看款式，看款式。
嗯？哦，是这样。
Çin her ne kadar uzun süredir üzerinde bulunan sahte ürün üreticisi damgasından kurtulmaya çalışsa da Çin'de hala ciddi bir sahte veya replika üretimi mevcut. Dünyanın dört bir yanına teknolojik ürün gönderen Huaqiangbei Elektronik Market'inde de çok fazla replika ürün var ve gerçekten hangisi sahte, hangisi kaliteli diye ayırt etmek çok zor. Dolayısıyla bu noktada burada Çinlilerin guanxi dedikleri ilişkiler devreye giriyor. Eğer burada tanıdığınız veya daha önce iş yaptığınız birileri yoksa kazıklanmamak zor.
Şimdi <laughs> gitgide böyle mağazalar açılıyor, böyle farklı farklı ürünlere doğru ilerliyoruz. Buradan ürün alırken mesela kimi e, alıcı ya da kimi satıcı şu şekilde size yardımcı olabilir. Diyelim ki kutu, farklı bir kutu yapmak istiyorsunuz. Üzerine farklı bir baskı yapmak istiyorsunuz. Kendi markanızı oluşturmak istiyorsunuz. Herhangi bir şeyde size istediğiniz şekilde kutu yapan bir de ayrı bölme yerler var mesela. İstediğiniz şartlardaki ürünü yaptırdınız burada fabrikaya ve e, bir de ona kutu yaptırmak istiyorsunuz. Farklı bir şekilde kutu. Diyorsunuz ki ben şu şekillerde, şu biçimde bir kutu yaptırmak istiyorum diyorsunuz. Ve gidiyorsunuz o bölümde de ayrıca kutu da yaptırabiliyorsunuz. <laughs> Şuraya bakın ya. Binlerce telefon kılıfı. Telefon ürünleri, aksesuarları. Bak her yerde. Az önce aldığım bir tanesi. Birkaç yön alıyorsunuz buradan. Bir de bunlar e, düşünün yani hani birkaç maoya satılıyor, birkaç kuruş kuruş satılıyor bunlar. On binlerce, binlerce gittiği için kuruş kuruş satılıyor. Ben de zaten buradan birkaç yön aldım. Burası sadece showroom. Yani bu sadece buzdağının gözüken, gözüken kısmı. Bir de bunların fabrikaları var tabii ki yani. O fabrikadan buraya ürünler geliyor. Sadece burada gösteriliyor, tanıtılıyor. Buradan alıcılar, almak isteyenler istediği ürünü seçiyor. Ben diyor ki bundan, bundan, bundan şu özellikleri istiyorum diyor. Daha sonra bu şekilde üretiliyor bunlar ve buradan dünyanın her yerine yayılıyor.
Such a short time being alive. All this hardship inconvenience makes
Evet, bu da işte buranın esnaf lokantası diye anlayabiliriz. Burada böyle bir sürü yemekler, ürünler yapılıyor bakın. Ben buraya özellikle erken saatte geldim birazcık. Yoksa burası var ya acayip kalabalık oluyor. Girecek çıkacak yer bulamazdık. Hemen girdim, sizin için çektim ne var ne yok. Oraları bir güzel göstermeye çalıştım. Çünkü çok kalabalık oluyor çünkü buradan sürekli ürün tedarik oluyor buradan. Her gün bir ürün kalkıyor, bir ürün çıkıyor. Buraya insanlar geliyor, bakıyorlar ne var ne yok ona bakıyorlar, araştırıyorlar. Binlerce insan oluyor o az önce gezdiğimiz koridorlarda. Ve burası öğleden sonra açılıyor. Yani öyle on bir on iki gibi yavaş yavaş açılmaya başlıyor. Asıl öğleden sonra çok fazla oluyor ve geceye kadar sürüyor. Çünkü sıcak da bir yer burası. Bir kapalı da bir alan olduğu için böyle oluyor da gecede paketleme yapıyorlar ve ürünleri hazır hale getiriyorlar. Bunlar da buradaki kutucu ve kargocular. Az önceki o gezdiğimiz yerlerin arka tarafında böyle bir sürü kargo gönderen, kutu gönderen insanlar var. Acayip bir hızlı böyle bir e, <laughs> sevkiyat var burada gerçekten. İnsanlar bir oraya bir oraya geçiyorlar böyle arabalarla, işte ellerinde böyle ittirdikleri şu kargo araçlarıyla vesaire. Acayip bir e, hızlı böyle bir alışveriş gerçekleşiyor burada. Bakın burada akıllı saatler de var. Çeşit çeşit bir sürü isteğinize göre. Çakmasından tutun da kalitelisine kadar. Bakın böyle güzel kameralar, kamera ekipmanları vesaire. Aklınıza gelebilecek her şey burada mevcut. Ya. <laughs> Ay ne kadar tatlı. Ay seni yerim ya. Şimdi de biraz daha kulaklık, daha böyle elektronik malzemelerin, speakerların satıldığı, işte hoparlörlerin satıldığı bir yere geldik. Burada bakın işte ekipmanlar vesaireler var bir sürü. Şurada zaten göstereyim size, görebilirsiniz. Küçüklü, büyüklü, irili, ufaklı bir sürü burada speaker var. Siz işte dediğim gibi istediğiniz özellikteki ürünleri buraya gösteriyorsunuz. Daha sonra sizin için buradan ürünü yapıyorlar ve size gönderiyorlar.
花瓶，你知道是吗？
嗯，这个我知道，我我以前买过。
先买过是不是？
嗯，你的多少钱？
质量不太喜欢吗？
质量不是很稳定，有有有很多不同的。
不是很稳定。但是这家质量好，你可以试一下这家。十到八十就
这个现在你说目前多少钱？
七十七，对，
七十七，出工厂这是带包装的。
啊，带包装，带包装。
Ve artık gezimizin sonuna geldik. Shenzhen'da dünyanın elektronik ticaret merkezinde gezebildiğimiz kadar gezdik. Yaklaşık böyle on birden beri buradayız. Ve şu anda saat altıya geldi. Tabi aralarda dinlendik vesaire, bir sürü işlerimizi hallettik. Ancak üç dört saat buraya bir gezdik ve sadece bir kısmını bitirebildik. Tabii ki takdir edersiniz ki çok büyük çünkü. Çin'de ticareti, Shenzhen'da elektronik merkezi Huaqiangbei'yi gezdik. Sorularınız ve görüşleriniz varsa lütfen yorumlarda bana belirtin. Burada ne var, ne yok, ne fiyatlar, ne ucuz değil, onları merak ediyorsanız da bana Instagram'dan D M yoluyla ulaşabilirsiniz veya açıklamalar kısmında bana yorum yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Zaijian. Aa, <laughs> bir de şunlara çalıyor mu acaba?
这个
啊，对啊，我就说嘛，就因为如果没有这个就不行了。
你要不要试一下？放地板上面打这个大的。
哎，不够了。哎，好了。Tamam ya. Tabii canım. 两百八，<laughs> 可以。
对呀，挺好玩的。
对对，挺好玩的。
要不要拿一套？我有新的，
它这个还还可以戴耳机用吗？
可以戴耳机啊。
嗯。